Evet arkadaşlar, Tapajos Red Head çiftimiz yavrularımızı yüzmeye başladılar fakat şu an babanın ağzındalar. Ee, bırakmalarını da bekliyorum aslında, videoya denk getirebilirsek çok güzel olacak. Bu cinsin üremesiyle ilgili küçük bir bilgi geçeyim. yirmi altı yirmi sekiz derece akvaryum suyu sıcaklığında ee, dişi yumurtalarını temizledikleri, uygun gördükleri bir yere diziyor. Erkek yapması gerekeni yapıyor. İki gün içinde yumurtaları, iki ya da üç gün içinde yumurtaları paylaşarak dişi ve erkek ağızlarına alıyorlar. sekizinci ya da onuncu gün yavrular artık canlanmış ve serbest yüzüşe geçmiş oluyorlar. Lakin kesecikleri oluyor. Bizim balıklarımızın on ikinci günü bugün. Hala ağızdalar ve zaman zaman bırakıyorlar. Bugün yavruları saldığı bir ara Artemia verdim, canlı Artemia. Sürekli çıkartıyorum. Sıklıkla Artemia vereceğim. Yaklaşık elli altmış kadar bir yavrumuz var tahminim. Umarım hepsini beraber yaşatabiliriz. Yavruların çıkmasını bekliyorum aslında. Ama anneyle sürekli bir kavga halinde baba. Ve yavruları saldığında da anneyi pek yaklaştırmıyor yavruları. Kıskançlık. Devam edeceğiz arkadaşlar. Ve sizlere söylediğim gibi arkadaşlar, yavruları çıkartmışlar ağızlarından. Serbest yüzüşteler. Ve muhtemelen birazdan toparlayacaklar ben geldim diye. Çok sevimli bir aile tablosu. Güney Amerikan ciklet türlerinin en güzel huylarıdır zaten. Yavrularına güzel bakarlar. Çok güzel ebeveynlerdir.
Şunları birlikte